Bu videoyu eminim ki çok fazla insan gizli gizli izleyecek. Çünkü çok önemli bir bilgilerden paylaşacağım arkadaşlar. Gerçekten de kripto adamı böyle izleyen, kripto adamı takip eden 1-0 öndedir. Hatta birkaç sıfır daha öndedir. Çünkü bizim amacımız çok fazla bir şekilde belli arkadaşlar. Yani Shiba Coin nereye gidiyor, ne şekilde böyle ilerliyor, bunların zaten hemfikiriz. Ekosistemde neler olacak bunların zaten hemfikiriz. Bizim bir grubumuz var arkadaşlar. Bu grup, ben diyorum ya herkesi balina gibi düşündüreceğim. Balina gibi balinalar öyle hareket ediyor. Yakın zamanda arkadaşlar önümüzde 4-5 aylık bir süreç var. Bu 4-5 aylık süreçte eminim ki Shiba Coin güzel yerlere gelecek. Ne olacak? Piyasadan herkes çekilecek, çekilmeye devam edecek. Çünkü Bitcoin'e bakıldığı zaman Bitcoin'in ATH'sinin şu anda aşağılarındayız. 45 bandının 45.400 bandı gerçekten de bir riski gösteriyor. İndekse baktığımız zaman indeks 24'ü gösterdiği için arkadaşlar ne oldu mesela? 46.400 seviyelerine falan şu anda oynuyor. Oynadığı için arkadaşlar indeks 24'ü gösteriyor. Yani şunları söylemek istiyorum. Bizim de arkadaşlar 32 bandının aşağısı tehlikeli. O bantlara geldiği zaman 32 bandının aşağısını görüyor ve tehlike o zaman başlıyor. Şu anda bakıldığı zaman inanın tehlike, sıkıntı, panik, endişe yok. Birazdan bakacağız grafiğe ama şurada asıl söylediğim şeyler arkadaşlar. Benim burada amacım, bakın bizim grubumuz var şu anda. Yani şu anda grubumuzu oluşturmamızın amacı, şu anda grup 30-40 kişilik bir grup. Ve bu grupta arkadaşlar insanların elinde çok fazlaca, dostlarımızın elinde çok fazlaca şu anda Shiba Coin var. En az 3 milyar, en fazla 12 milyarlık çok fazla şu anda Shiba Coin'imiz var. Şunları söylemek istiyorum. Ne olacak mesela yakın zamanda ufağı da büyüğü de küçüğü de büyüğü de arkadaşlar içeri girecek, girmeye devam edecek. Burada çok fazlaca böyle al sat yapacağız. Bakın çok ciddiyim, bir gün bunlar gerçekleşecek. Ben 620 bantlarından beridir anlatıyorum. Benim hedefim arkadaşlar 2021 yılında 5 katıydı. Nereden baksanız şu anda 5 katı gözüküyor ama kimine göre 15 katı da 20 katı da paralar yapıldı. Benim burada söylemek istediğim, bakın bir dönüm noktası var ve herkesin böyle panik yapacağı satışı, panik satış yapacağı bir nokta var. Şunu söylemek istiyorum. Vitalik eğer ki mesela dolaşımdaki arzı 410 trilyonluk ya yakmasaydı ya bu yakımlar olmasaydı o zaman herkese arkadaşlar bu güven gelmezdi. Şu anda güven vermesi için çok fazla işlemler oluyor. Bakın benim amacım bu şekilde ve bu şekilde böyle ilerliyorum. Benim elimde var olduğu için haber başlıklarını anlatıyorum, bir şekilde anlatıyorum ama buradaki asıl amacımızı anlatıyorum. Gerçekten de bakın çok güzel bir şekilde bir gün yerlere gireceğiz. Böyle yapan milyonluk kanallar var. Kripto paralarını anlatan milyonluk kanallar var. Yabancılar. Türkiye'de hiç böyle bir şey görmemiştim. Biz bunu gerçekleştireceğiz. Gerçekten de çok güzel şeyler imza atacağız. Bakın çok ciddiyim. Bunları söylerken mesela keşke Kripto Adam seni dinleseydim. Keşke Kripto Adam... Bakın gerçekten de kendimi hiç böyle şey yapmıyorum ama gerçekten de birinin böyle bir şey yapması gerekiyor. Gerçek anlamda birinin böyle şey yapması gerekiyor. Şimdi bu kadar miktar insanların elinde olunca bakın arkadaşlarımızın 150 bin lirayla 200 bin lirayla başladı. Şu anda 2 milyon TL, 2 milyon TL, 1,5 milyon TL, 3 milyon TL daha fazla miktarlar şu anda var. İnanın çok fazla şu anda, yani şunları söylemek istiyorum. Yani swap işleminin adet arttırmanın ne kadar önemli olduğunu söylüyorum ve bu adet arttırma bir gün ne olacak arkadaşlar? Bu bakın AP oranları mesela düşecek. Mesela TL'li 337 milyon dolarlık mesela. Yani ne olacak? TL'li de düşecek. Bu AP'ler de düşecek. Yani arkadaşlar şunları söylemek istiyorum. Yani biz burada ne kadar önemli bir şey yaptığımızı sizlere söylemek istiyorum.
Bakın şu anda mesela önümüzde bir ekosistem var. Lütfen şunlardan bahsetmek istiyorum. Bakın mesela ne kadar önemli olduklarından söylüyorum. Bakın şimdi mesela swap işlemini anlatıyorum. Bakın teknik bilgiyi söyleyeceğim şimdi. Gerçekten ortada bir organizasyon var. Bunları size söyleyeceğim. Şimdi adam mesela swap işlemine giriyor. Ne yapıyor? Bone'yi kasıyor. Önce Bone'yi kasıyor. Ondan sonra lisi kasıyor. Bone olmadan lisi olmuyor. Ama ondan sonra direktmen arkadaşlar NFT'ler geliyor mesela. Direktmen adam mesela 2.5 lisi mesela tamamladı. Ne yaptı? Direktmen aldı. Mesela alamadı ya da oraya para aktardı. Bir şekilde mesela o NFT'lere sahip oldu. Ama şu anda NFT'lerin değeri, Shiba NFT'lerin değeri ya 15 Ethereum ya da 18 Ethereum. Oradan oluşturmuş Shiba NFT'leri bile arkadaşlar 0.01 Ethereum'e mesela satılıyor. Yani nadirliği ne kadar arttıkça mesela asıl önemli olan mesela orada Shiboshi'den alınmasıydı. Onları alındığı zaman arkadaşlar ilkten insanlar çok fazlaca cebine kar yaptıklarını söylemek istiyorum. Benim burada asıl meselem gerçekten insanlar çok fazla cebinde böyle karlar yapsın. Eğer ki swap işleminde ilk baştan beridir beni dinleyen arkadaşlar ne yaptı mesela? Çok fazla NFT'leri aldı ve çok fazla miktarları sattı ve hala mesela elinde çok fazla mesela paralar olan arkadaşlarımız var. Şunları söylemek istiyorum. Önümüzde ekosistem var, bir DAO var, bir organizasyon, bir merkeziyetimizi kuracağız, bir ağ yapımızı kuracağız. Bunun farkındayız ama burada asıl önemli olan hodulsak bunları bilelim, bir şekilde bunları bilelim. Çünkü önümüzde neler var abi bakın. Tekrarlıyor gibi geliyor size ama gerçekten de bunları böyle bilelim. Bakın ben ne kadar hırslıyım, ne kadar böyle sabırlıyım, böyle elimde hala bekletiyorum. Ben risk mi alıyorum? Arkadaşlar risk falan almıyorum çünkü önünün nasıl bir şey olacağını biliyorum. Çünkü ben bunu mesela Temmuz ayından beridir anlatıyorum, anlatmaya devam ediyorum. Ben ondan beri de alıyorum. Yani ben yüksekten almadım da bunları anlatıyorum. Bakın şöyle söylemek istiyorum. Mesela 5000 bandına alan adam 900 bandına indiği zaman sıkıntı, panik, endişe yapmıştı. Ama ne oldu abi? 5000 bandını geçti, 8000'lere kadar geldi. Bunlar genel olarak bir konuşmaydı. Ama hodl olmak için önümüzde çok fazla işlem var. Şunları bir söyleyeyim arkadaşlar. Bakın asıl mesele de burada saklı aslında. Her zaman bir versiyon 2'si, her zaman yeni bir güncellemesi. Mesela Medium'daydı bu güncellemeler ama sonra ne oldu? Bizim artık böyle blok Shiba Swap yani bir ekosistemimiz neler oluyor olmuyor. Orada mesela paylaşıyor. Yani şunları söylemek istiyorum. Yeni yeni olan şeyler apayrı. Mesela Certik'ten bahsetmek istiyorum. Mesela PancakeSwap'tan da bahsetmek istiyorum. PancakeSwap nasıl gelişti mesela Certik sayesinde? Yani bizim de arkadaşlar bizim Certik'te şu anda ilerlememiz, birinci sırada trendlerde olmamız, bakıldığı zaman sıralamada 8. sıralamada olmamız, bunlar inanılmaz şeyler. Yani şunları söylemek lazım abi gerçekten de. Madem bu projeye böyle inanıyoruz, madem projenin önünde Metaverse var, NFT var, bir Oshiverse oyunumuz var. Yani bunları bilmek bizim için çok önemli. Yani madem ilerisinde bunlar var, yani biz yani bir topluluğumuz olarak gerçekten şu anda baktığımız gibi YouTube'da şu anda 36.000 kişilik bir ailemiz var. Telegram'da 8.000'lik bir ailemiz var. Gerçekten şu anda Türkiye'de en büyük ailemiz bizim. Yani diğerleri yok böyle Doge anlatıyor, yok Binance öyle olmuş böyle olmuş derken bir şekilde bunlar konuşuluyordu. Ama biz sadece arkadaşlar Shiba Coin neler oluyor, ne olacak, gelecekte ne olacak diyerekten hepsi bunu yorumladık, yorumlamaya devam ediyoruz. Gerçek olan şeyler abi bunlar. Her zaman da bunları anlatmaya devam edeceğim. Bir şekilde bunları anlatacağız. Yenilikler neyse bunları anlatacağız. Doğru olan şey neyse hep her zaman onları anlatacağız. Anlatmaya devam edeceğiz. Ben her zaman burada olacağım. Olmaya devam edeceğim. Gerçekten de bunlar Önemli konular, önemli konular olmaya devam ediyor. Şimdi dostlarım Shiba Coin tişörtümüz vardı. Shiba Coin <laughs> tişörtü de orada. Yani isterseniz bunu hediye etmemi isterseniz arkadaşlar Instagram Crypto Adam 0'dan bana ulaşabilirsiniz. Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Aşağıda onları yazıyor zaten. Yani dediğim gibi abi hodl olmak için önümüzde çok fazla şeyler var. Olmaya devam ediyor. Şunları söylemek istiyorum aslında. Mesela bu oyun sektörü geldiği zaman bir şekilde nerelere geleceğiz bariz belli ama ben apayrı bir şekilde bahsetmek istiyorum dostlarım. Bakın şu an üçgen gerçekten de daralıyor. Yani üçgen daralıyor. Buradan ya yükseliş eğilimi alacağız. Bakın ikili konuşmak istiyorum. Çünkü indekse baktığımız zaman, Bitcoin'e baktığımız zaman şu anda sıkıntı gösterdiği için şunları söyleyeyim. Bakın üçgenimiz şu anda daralıyor gerçek anlamda bakıldığı zaman. Yani şuna inanıyorum. Shiba Coin hiçbir zaman bu grafiği bu şekilde böyle ilerletmedi arkadaşlar. Hiçbir şekilde bu grafiği bu şekilde ilerletmedi abi. Bunun hemfikiriyiz, tamam mı? Burada bir 32 bandımız var. Sürekli sürekli buraya fitilini atmış ve fitilini dolduramadığı için gerçekten şu anda en güzel aslında Shiba Coin'in ilerlediğini görebiliriz. Yani hacim sırasında mesela bakıldığı zaman yani 13'ü inmişiz. Bu güzel mi? Hala güzel. Demek ki bu oluyor ki diğer coinler de düşüyor. Diğer coinlerin hacmi de düşüyor. Piyasa değeri de düşüyor. Fiyatı da düşüyor. Bakın şunlar asıl önemli. 35 bandın üzerine çıktığımız zaman zaten bir ilgi alaka gelir ki düşer. Yani her zaman olduğu gibi arkadaşlar burada mesela 5.5 milyon dolarlık bir alım yapılmıştı. Aynı şekilde de burada da mesela 3.6 milyon dolarlık bir alım yapılmıştı. Yani şurada da bir ilgi alakanın geleceğini düşünüyorum. İlla ki gelecek. Çünkü hiçbir zaman bu şekilde böyle stabil bir şekilde grafiğini hiçbir zaman görmedim. İlla buradan büyük bir çubuklar atacağına inanıyorum arkadaşlar. Bakın şu anda riski yönetmek adına konuşuyorum. Gerçekten şu an ne olacak olmayacak. Bakın bunları bilin. Hodl olan her zaman kazanıyor ama gelin dostlarım neler oluyor olmuyor bir şekilde bakalım, tamam mı? Bunlara bakalım çünkü gerçek anlamda önemli. 6-7 aydan beri Shiba Coin'in grafiğine bakıyorum. Gerçekten de kendime güveniyorum. Şöyle baktığımız zaman abi bakın şu anda iki arada bir deredeyiz. Gerçekten de bunlardan bahsediyorum ama bunlar bizim için gerçekten de kaliteli bilgiler. Yani şu anda baktığımız zaman her şey Bitcoin'e bakıyor, tamam mı? Şu anda Bitcoin açısından da bakacağız. Shiba Coin açısından da bakacağız. Şu anda baktığımız gibi Bitcoin arkadaşlar 70.000 bandının üzerinde olmamız gerekiyordu eğer ki güzel bir piyasanın olması adına. Çünkü ATH seviyesi dostlarım bizim 70.000 bandı. Yani bizim mesela Shiba Coin'de ne zaman o seviyelere geleceğiz? Çünkü o seviyelere geldiğimiz zaman artık orada bir kırılım yaşanıyor. Orada kırılım yaşanacağı için artık yeni yeni böyle uzun uzun ATH'lere böyle açacağımız bariz belli. Ortada neler gizli, o neler var sızdırılmış bir şekilde belli zaten ortada her şey belli. Ben de bunlardan bahsediyorum ama şu anda dostlarım yeni bir yükselmemiz oldu. Daha 2 ay bile geçmedi aradan ve şunları söylemek istiyorum. Bu süreler dostlarım bir şekilde oluyor. Bir şekilde dinlenme süreci oluyor. İnanıyorum ki önümüzde 2-3 aylık bir süreç var. Bu 2-3 aylık süreçte dostlarım ne olacak? Tekrardan bir Shibarium'la karşı karşıya geleceğiz ve ilgiyi, alakayı üzerimize çekeceğiz diyerekten söylemek istiyorum. Ama bakıldığı zaman yani piyasa değerleri bütün altcoin'lerinde düşüyor. Herkes, hepsi, bütün coin'ler arkadaşlar Bitcoin'i takip ettiğini biliyoruz. Bütün coin'lerin, altcoin'lerin hepsini Bitcoin'i takip ettiği için bu genel piyasanın bu şekilde böyle gözüküyor. Bu şekilde böyle gözükmeye devam ediyor. Popüler bir coin'iz farkındayım ama ne kadar çok içeride şu anda, şu dönemde ne kadar fazla al da yapılsa, ne kadar fazla satım da yapılsa inanıyorum ki bu piyasa hala bu şekilde böyle devam edecek. Ya şöyle olacak aslında.
İçeride çok fazla insan inanın tutamayacak. Yani diğer coinlerin yükseldiğini görecek. Diğer ne olacak? Çoğu fazla insan satacak. Bunu kimse söylemez zaten. Herkes sattırmak istiyor. Gerçekten herkes sattırmak istiyor. Yani bunun bilincinde olmak bizim için daha önemli. Tabii ben burada yatırımcı tavsiyesi vermiyorum. Burada al sat diyemem ama gerçekten uzun vadeli tutan, hodl olan insanlara sesleniyorum. Ben çünkü hodl'ım abi. Böyle heyecanlanıyorum. Gerçekten de o yüzden bunları bu şekilde böyle anlatmak istiyorum. Haber başlıklarına bakıyoruz, grafiğe bakıyoruz, her şeye bakıyoruz. Yani bunları söylemek istedim. Dediğim gibi dostlarım bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz ailemize katılıp yani kanala abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşabilirsiniz. Aşağıda Telegram'ımız var. Orada da katılabilirsiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah.
Kai with the sassy sassy.
She was good.
I go roof, I'm a dog. That's some money when it call. We ain't dropping.